Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizlerle beraber yaptığım bu minnak paketi açacağız. Hadi o zaman açalım. Ve şimdi bantlarından sökeceğim. Bakın şu banta boyası çıkmış. Burada büyük bir şeyimiz var. Bu arada arkadaşlar içinde Blackpink hem şeyleri ve tatlı şeyler var. Aa, elime ilk bu. Ee, içinde ne olduğunu bilmediğimiz poşetçik geldi. Bunu en sona bırakacağım. Şuraya koyalım. Bu Blackpink'li takvim arkadaşlar, bakın. Bakın burada e, ne zaman doğduklarını da gösteriyor. Evet, mükemmel. Bunu şuraya koyalım o zaman. Şöyle bir dakika bakın. Mar en yakın doğum tarihi Lisa'nınki yirmi yedi Mart, Rose'unki on bir Şubat, Jisoo'nunki üç Ocak, Jennie'ninki on altı Ocak. Tamam, öbürlerine geçelim. Burada bir Burada Blackpink kartları var arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir sürü Blackpink kartı var. Aa, Jennie, Jisoo, Jennie. Bakın imzalı bunlar. Daha neler varmış bakalım. Aa, birkaç tane daha var. Rose, Lisa, Jisoo'ydu sanırım. Ay. Düşüyor, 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 düştü. Ha, Jisoo'ydu evet. Ve hepsinin beraber olduğu fotoğraflar var. Kendi şunu şuraya koyalım. Başka ne geldi? Bu tatlış tükenmez geldi. Üstünde Ice Cream Girl yazıyor. Oo. Aa, bakın bunun mor hali geldi elime de bunun üstünde de Ice Cream Girl yazıyor arkadaşlar. Ve bir tane daha Blackpink kartı ve onun üstünde de bunlar var. Yani dördü bir arada. Ve heh, son bir şey daha varmış içinde. Ve böyle bir Blackpink yazısı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bunu açacağız. İçinde ne var merak ediyorum. Şöyle açacağım. Bir öncekinde hepsini bantladığım için makas açmıştım. Şimdi hepsini bantlamadım o yüzden. Söküldü. Tamam. Tamam, açtık. Bakalım içinde ne var. Ah. Aa, mor bir mıknatıs var. Bir öncekinde de bu kutudan sarı mıknatıs çıkmıştı. Vuu, çok güzel. Arkadaşlar bu minnak em, kutu, kutu diyorum ya. Yani kutu. Aa, paketimizden çıkanlar da bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.